Değerli dostlar, selamlar. 14 Haziran 2024 depremlerine bakarken sosyal medyada, internette Adana'da, Karadeniz'de büyük deprem olacak diyen astrologların sözlerine inanmayın arkadaşlar. Yok efendim, dikkat, 13, 14, 15 Haziran'da büyük deprem olacak diyorlar. Kesinlikle inanmayın. Bir defa depremi önceden kestirmek, bilmek mümkün değil. Şu anki teknolojiyle. Yani birkaç saniye öncesinden olabilir, tahmin edilebilir. Ama birkaç gün öncesinden asla olamaz. Halkı şu bayram ağzı korkutmaktan başka bir şey değil. Ayın 15'i de gece 00'da bitiyor. Göreceğiz bakalım. İzmir bölgesinde çok küçük depremler var. Muğla tam da levha sınırı üzerinde. Manisa, Muğla, evet. Kayseri'de küçük depremler var. Adana'da da çok küçük depremler var. Doğu Anadolu'da büyük depremler yok. Küçük depremler o da yok. Efendim, Artvin, Erzurum. Zaten Ege Denizi'nde 3.2, Şanlıurfa'da 2.4, Kahramanmaraş'ta 3.0, Bodrum yine öyle 3.0. Bundan başka üçlük depremler yok.
Evet, Elazığ, Hatay 1.8. Birkaç deprem var. 1.6, 1.9. Adıyaman 1.2, 1.8 Kahramanmaraş, Malatya'da da mikro depremler var. 1.7. Elazığ'da 1.1. Leva sınırında. Her zaman olduğu gibi. Evet. Karlova, Bingöl 1.9, 2.6. Başka da büyük var mı? 1.9, 2.6.